Yedi kaçtı o.
Kim?
<laughs> Kocasını.
Bir şey diyeceğim. Hayırı kim yaptı abi? Oğlanlar hepsi mi?
Şey yaptı ya Serkan.
Serkan yaptı ya. Hepsini.
Kimse para vermemiş ki.
Ya camdan beri niye bağırdım biliyor musun?
Ha.
Oktay orada, Oktay'ın oğlu dışarıda, Gökhan orada, Kur'an okunuyor. La bu Kur'an kimin? Poşet poşet pideleri poşetli Oktay götürüyor.
Oktay taşıdı.
Ama yetmedi.
E, Oktay götürüyor.
Ondan yetmedi. Oktay götürdü.
Gökhan götürdü. Bağırdım, siz ne dağıtıyorsunuz dedim. Bu Kur'an kimin dedim lan, girsene Kur'an dinlemeye.
He.
He.
Aşağı öyle indim. Kapat lan şunun üstünü dedim. Kur'an biter öyle dağılır. Sokaktan geçenlere poşet poşet pide dağıtıyor Oktay bizim. La bu Kur'an kime okunuyor, sen girsene içeri dedim.
Burada dinleyene versene de.
Geç geldi zaten o camiye geç geldi.
Beri aşağı insin.
Ev önünde, caminin önünde abi şeyde video çekiyor taksi durağında. Ya siz deli misin, millet size güle be.
Orada dinleyenlere, Kur'an'ı
Zaten deli onlar, akıllı bunlar.
Gökhan'a dedim sen camiye girmeden niye geldin oğlum sen dedim.
dinleyenlere vereceksin. Kur'an biter Ha.
Yoldan geçene
Ülkeye,
He, oğlum koyuyorlar camiye girmeyin.
vermiş bir de de yetmemiş.
ülkeye
Yoldan geçen poşet poşet dedi ayranları pideleri. Ben yukarıdan gördüm onu, bağırdım.
Ya,
Niye dağıtıyorsun dedim.
camide yüz kişi vardı aşağı yukarı.
ama o zaman yetmez ki o. Öyle yeter mi?
La yetsin yetmesin camiye girmeyen.
Dinleyenler.